Oğlum buraya. Bunu oraya biri gitsin. Kim var?
Başka yaralı yok değil mi buradaki arkadaşlar?
Yok yok.
Tamam tamam, bu kadar.
İyi lan. Alayım ben. Ha. Ben orayı sen ya.
Abi yaralı isim soyisim neydi?
Muharrem isim neydi abi? Çolak mıydı? Biri Cumhur.
Taraklı'nın görüntülü haber merkezini sosyal medya adreslerinden de takip edebilirsiniz.
Taraklı Medya nokta com'u şimdilik dünya takip ediyor.